Merhabalar. Bugün para ve bollukla olan ilişkinizi dönüştürmek için bir yolculuğa çıkacağız. Çekim kanununa göre düşüncelerimiz, inançlarımız ve hislerimiz evrende benzer frekansa titreşimler yaratır ve bu titreşimler hayatımıza çeşitli deneyimler çeker. Para, enerjisel bir kaynaktır ve evrenin sınırsız bolluk ve bereketine ulaşmanın yolu bu enerjiyi kabul etmek ve ona uyum sağlamakla mümkündür. Eğer şu anki yaşamınızda parayla ilgili korkular, endişeler veya sınırlamalar varsa bunları bırakmak için hazır olun. Bu meditasyon size evrenin sunduğu sınırsız fırsatları kabul etme, bolluğun doğal akışına katılma ve yaşamınızdaki refahı artırma fırsatı sunuyor. Şimdi kendinize rahat bir alan yaratın. Rahatça oturun ya da uzanın. Dilerseniz gözlerinizi kapatabilirsiniz. Burnunuzdan derin bir nefes alın ve ağzınızdan yavaşça verin. Bu nefesi birkaç kez tekrar edin. Her nefeste daha fazla rahatladığınızı hissedin. Nefes verirken tüm kaygı ve sınırlayıcı düşünceler sizden uzaklaşıyor. Şimdi kendinizi büyük bir okyanusun önünde hayal edin. Bu okyanus sınırsız bolluk ve bereket enerjisiyle dolu. Her dalga size hayatınızdaki bolluğu ve fırsatları getiriyor. Bu okyanusun parçası olduğunuzu hissedin. Siz de sınırsız bolluğun bir parçasısınız. Şimdi bu olumlamaları içinizden ya da sesli olarak tekrar edin. Para hayatıma kolaylıkla ve helal yollardan gelir. Zenginlik bana yakışıyor ve hayatımı güzelleştiriyor. Her gün bolluk ve bereketin içinde daha da büyüyorum. Para, iyilik, huzur ve mutluluk yaratmam için bir araçtır. Benim için para, sevgi ve güven dolu bir kaynaktır. Maddi kaynaklarım sağlıklı ve dengeli bir şekilde artmaktadır. Hayatımda her geçen gün daha fazla fırsat ve zenginlik yer alıyor.
Evren bana en yüksek iyiliği ve bolluğu sunuyor. Benim düşüncelerim ve eylemlerim sürekli olarak finansal başarıyı çekiyor. Kazandığım her parayı sağlıklı ve mutlu bir yaşam için kullanıyorum. Para benim hayatımda sevgi ve dengeyle akar. Bolluk ve bereket yaşamımın doğal bir parçasıdır. Ben hak ettiğim tüm zenginlikleri ve fırsatları alıyorum. Şimdi hayalinizdeki hayatı imgelemeye başlayın. Kendinizi bolluk ve bereket dolu bir yaşamın içerisinde hayal edin. Nerede olduğunuzu, ne yaptığınızı ve nasıl hissettiğinizi gözünüzde canlandırın. Belki huzurlu bir evdesiniz. Belki o çok istediğiniz seyahate çıkıyorsunuz. Belki sevdiklerinize destek oluyorsunuz. Ya da hayalini uzun süredir kurduğunuz şeyi rahatlıkla alıyorsunuz. Kendinizi bu zenginlik içinde hayal ederken hissettiğiniz mutluluk ve minnettarlığı arttırın. Şu an sahip olduğunuz her şey için şükretme zamanı. Hayatınıza gelen en küçük bolluk ve bereket işaretleri için minnettarlık duyun. Sahip olduğunuz sıcak bir ev, sağlıklı bir beden ya da sevdiklerinizle paylaştığınız anlar. Hepsi için içinizden şükredin. Minnettarlık, bolluk enerjisini kendinize çekmenin en güçlü yollarından biridir. Derin bir nefes daha alın ve bırakın. Bu meditatif hali yanınıza alarak hayatınızdaki bolluk ve bereketin arttığını bilerek gününüze devam edin. Yavaşça gözlerinizi açın ve bu enerjiyi tüm gününüzde hissedin. Bu süreci düzenli olarak tekrar edin ve zihninizdeki bu güçlü vizyonun sizin gerçeğiniz olma yolunda ilk adım atmasına izin verin. Her düşüncenin bir enerji olduğunu ve bu enerjinin sizi arzu ettiğiniz hayata bir adım daha yaklaştırdığını bilin.